Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rapunzel'e harika bir yılbaşı hediyem var. Daha sonra Noel Baba'yı da ziyarete gideceğiz ve çok eğleneceğiz arkadaşlar. Gerçekten bayılacaksınız bugüne. Şimdi Rapunzel için hediyemize gelelim sıra. Evet, merhaba Noel Baba. Bugün harika bir planım var, ne dersin? Arkadaşlar öncelikle size şunu göstermek istiyorum. Bunlar yeni karakterlerimiz. Ben bunlarla da oynayacağım. Bakın kızak yapan minnoş bir kedicik var. Çok fazla kedicik gelmiş bu sefer arkadaşlar. Kayıyor mu onu test edeceğim. Azıcık kayıyor. Noel Baba'nın kızağını çekersek daha net görürüz. Kay bakayım. Minnacık kayıyor, gördünüz mü buzlarda? Keşke bunlar için bir buz pisti de olsaymış. Azıcık daha kaydı. Belki o da gelir. Şimdi şu uçan kıza bayıldım. Saçlarını çünkü çok güzel. Yarısı yeşil, yarısı pembe, bayıldım. Grinch var şurada. Bakın minnoş şeker bir kedi var. Canavarlarımız var. Yeti bence bunlar. Dağ canavarları. İlk yardım köpeği var. Bu ne? Bir tane şeyde kayan bir kız. Bunlar için şuraya bir tane de buz pisti gelseymiş çok iyi olurmuş. Aslında şurası buz pisti gibi ama burada rahat kayılmıyor. Şimdi ben Rapunzel için olan hediyeme geçeceğim. Ama kardan adam değil benim hediyem. Bir dakika, geri aşağı inebilir miyiz rica ediyorum. Bu ne, hayalet kardan adam mı geldi? Daha neler? <laughs> Hayır hayır, bu değil hediyem. Şuranın buz pistinde aslında kayılabilir mi diye düşünüyorum. Ama bu kurabiye adam kaymıyor. Diğerleri de kayabilir mi bilemedim. Bu kaymıyorsa diğerleri nasıl kaysındı? Dur bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Şurayı bir de iyice sıcak yapalım. Penguenimiz çok üşüyen bir penguen bu. Burası sıcak bir havuz. Soğuk havuz olsa donardı çünkü bu soğukta. Şimdi arkadaşlar. Sen çok ses yapıyorsun. İner misin bir dakika? Size göstermek istediğim şey bu değildi. Bir dakika, bu yeni şeylere bakacağım. Uçuyor muydu o? O kız uçuyor muydu onu çok merak ediyorum. Bu da kızak mı? Kayak, bu da kayması lazım. Bu da uçmuyor, kaymıyor da. Anlayamadım arkadaşlar. Neyse ben gidiyorum. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Hediyemizi hazırlamaya gidiyoruz. Evet. Bugün Rapunzel için bir ejderha yapacağız arkadaşlar. Ona bir ejderha, evcil bir ejderha vereceğim. Ona özel bir ejderha olduğu için çok şirin minnoş bir ejderha olmasını istiyorum. Böyle korkunç bir ejderha olmamalı. Burada ejderhalar için de gözlük falan var. Bakın şimdi. Bu ne ananaslı. Ay bunu kazara aldım ya, dur. Aşağı indirecektim. Aynen kaydır. Ejderhaları da çağırdım şuradan. Şu bulut gözlük çok güzel mesela.
Tekrar gelir mi o? Aa, bak burada şey var. Uçan kızak var. Uçan başlıklar falan var. Bak bu mor sana çok yakışır. Heh, şu kırmızıyı da sana takalım. Dararara. <laughs> Onun müziği gibi oldu. Şimdi siz burada durun. Bir tane daha şuradan seçsem mi? Neyse dursun şurada, seçeriz yine. Şu an ihtiyacımız yok. Harika uçurtmalarımız falan da var burada hatırlıyorsanız. İşte tam olarak burada Rapunzel'e hediye hazırlayacağım. İlk önce pembiş olmasını istiyorum. Bir kere ve çok şirin olmalı. Bakın şu da çok şirin. Burada iki tane çok minnoş, hatta üç tane çok minnoş şey görüyorum. Bu olsun ama. Bunun kulaklarında tüy var ve çok hoşuma gitti. Boynuzunu seçeceğim. Boynuzu da nasıl olsun? Ay şu kıvrım boynuzu çok güzelmiş. Göz olan hiç güzel değil. Pembiş olan. Aa, boynuzun bak tamam bu çok iyiymiş ya, bu olsun. Bunu beğendim arkadaşlar. Sırada vücudu var. Şu biraz deneye deneye gidelim. Ne olsun ne olsun. Bu güzel değil. Bak bu güzelmiş. Aa, renginde pembe yapınca daha güzel olduğu da çıktı ortaya. Bu çok şişko. Bunun tüyleri kırmızı. O yüzden beğenmedim. Bu da kaplumbağa kabuğuna benziyor. Güzel ama bizim ejderhamıza uygun değil. Aa, bu çok güzel, pullu pullu. Ama bu bir deniz ejderhasının vücuduna benziyor. Biz deniz ejderhası yapmayacağız arkadaşlar. Bir dahakine yapabiliriz. Ay bu çok şişko. Ve dikenleri de hoşuma gitmedi. Bu da çok dikenli. Rapunzel üstüne oturduğu zaman popişine batar. Olmaz. Bu olabilir. Beğendim bunu ya arkadaşlar. Bu kalsın. Kuyruğu da pembeyi seçelim şuradan. Ay bu çok güzelmiş. Bunu çok beğendim. Bu kuyruğu pek beğenemedim. Çünkü kuyruğun ucundaki dikenler siyah. Bu çok yukarı doğru kıvrık. Bunun ucunda tüyler var. Bu güzel. Beğendim bunu sanki. Aa, bu da çok görkemli ve güzel. Bu çok güzelmiş. Şimdi arka ayaklarında sıra arkadaşlar. Arka ayak seçeceğiz. Minnoş ayaklar istiyorum. Evet, bu çok uyumlu. Vücudunun deseniyle uyumlu. Elleri, minnoş pençeler istiyorum. Evet evet, çok tatlı pembiş tırnakları da var. Bunu beğendim. Şimdi sırada kanat var. Bu çok güzel. Kanadı sadece pembe olmasın. İç tarafı da böyle morumsu olsun. Evet, bu güzel bence. Aslında sarımsı mı olsaydı ya? Morumsu güzel. Bu böyle güzel pullu kanatlar, tüylü kanatlar, yarasa kanatları ve yırtık yırtık, güzel değil. Bu kelebek kanadına da benziyor. Çok hoşuma gitti. Oo, büyük kanatlar güzel. Ay bu çok minnoşmuş ya arkadaşlar. Sanki ben bunu beğendim. Bence bu çok yakışır. Rapunzel'e de güzel olur bu. Evet, hediyemiz hazır. Rapunzel neredesin? Dinozor diyordum az daha. Ejderhan hazır. Gol! Evet, kırmızı takım 1-0 öne geçti arkadaşlar. Şimdi ben buna ne yakıt koyacağımı bilemiyorum. Bakın buradan ateş topları fırlatabiliyor.
4-5 çeşit yakıtımız var. Yakıt demeyelim de ejderhanın gücünü belirleyelim buradan. Şimdi buradan ateş topu fırlatan mı olsun? Bu da buz. Buz püskürten mi olsun? 5 değil 6. Bu arada şimşek olan da var, onu unutmuştum. Bu da buz püskürtüyor. Arkadaşlar. Bu yeşil bir sıvı. Tamam, şimdi önce bir Rapunzel'i çağıralım. O oradan dolarken. Rapunzel neredesin? Evet, gidiyoruz Rapunzel'e doğru arkadaşlar. Ay buralarda açılsa da görsek arkadaşlar. En son tavşan adası açıldı, daha da başka bir şey açılmadı. Buraları çok merak ediyorum. Bakın burada büyücüler falan var. Değişik bir yer. Burada bir tane cadının evi var. Burada bir tane kutuplar, kutup ayıları falan var. Bakın foklar falan var. Bu köşede vikingler var. Çok güzel değil mi? Şurada bir yerde bir yanardağ vardı ama bir dakika dur, o neredeydi? Bilemedim. Neyse bir Rapunzel'in yanına gidelim. İşte yanardağ, gördünüz mü? Aa, yanardağ oradaymış, tamam. Rapunzel, sana bir sürprizim var Rapunzel. Rapunzel, sana bir sürprizim var. Bu da Rapunzel'i koruyan diğer ejderha arkadaşlar. Bu dev gibi bir ejderha. Bu ejderha gerçekten bir harika. Bizim yaptığımız bundan daha küçük. Ama Rapunzel üstüne binip uçabilecek en azından. Bu güzel bir şey değil mi? Rapunzel, hadi gel, sana harika bir sürprizim var. Hemen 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 gel, hemen gel. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar Rapunzel'i aldım, götürüyorum. Hadi bakalım Rapunzel. Ay bu devi de oluşturamadık bir türlü. Kayaları çıkartmadık. Hadi Rapunzel. Lay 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 lay. İçeceğini de iç. Elma suyu arkadaşlar. Buzlarını bile yedin Rapunzel, sana inanamıyorum. Gidiyoruz. <laughs> Ya inanılmaz eğlenceli. Şimdi evet, yola çıktık. Ve geldik. Ya eminim çok beğenecektir arkadaşlar. Rapunzel, ben senin için bir ejderha aldım ve bence bayılacaksın. Sadece ne püskürteceğine karar veremedim. Asit mi püskürtsün arkadaşlar? Buz mu? Alev topları mı? Pembe bir alevimiz de var. Ay, bence pembe alev olsun çünkü ejderha da pembe. Bakar mısınız? Yoksa şimşekler mi çıksın ağzından, yoksa zehir mi? Bilemedim. Aa, kolye orada kaldı. Kolyeyi alamıyorum Rapunzel, çok üzgünüm, alınmıyor. Neyse, alamadık arkadaşlar. Bakın şu anda yeşil bir ateş püskürüyor.
Ben bakın bu şimşek. Ama şimşek istemiyorum ben. Bir dakika, şu pembeye koymak istiyorum onu. Aa, bu da yuvası olsun mu? Bence yuvası olsun. Gerçekten binebiliyor ve gerçekten çok güzel biniyor. Tebrik ediyorum seni Rapunzel. Harika bindin. Bu ateş topuydu. Deneyelim mi? Doldu bence, yeter. Bakalım. Şu pembiş çok güzeldir. Evet, bunu deneyeceğim hemen. Ejderhaların hepsini de çağırdım ama yanlışlıkla çağırdım, olsun. Gelsin arkadaşları da yanına. Merhabalar. Püskürt bakayım. Püskürt bakayım. İnanılmaz güzel bu arada arkadaşlar. Başının üstünde de ateş var. Ateş topu. Bakın. Ne kadar güzel bir pembe. İnanamıyorum. Hayatımda hiç bu kadar güzel pembe alev görmedim. Gerçekten çok güzel. Yürü gidiyoruz şimdi nereye biliyor musunuz arkadaşlar? Noel Baba'nın yanına. Çünkü artık 2025 yılındayız. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Merhaba Noel Baba. Hediyeleri açmanın zamanına geldik. Oo, nasıl püskürtüyor. Şimdi gel bakalım, sana kurabiye vereyim mi? Yeni yıl kurabiyesi. Ne dersin? He ejderhacığım? Rapunzel'in evcil ejderhası gerçekten de çok minnoş arkadaşlar. Siz de eğer beğendiyseniz beğen tuşlarına basmayı unutmayın. Al bakalım sana bir kurabiye. İster misin? Şu hediye paketlerinden de ne çıkacak çok ekstra merak ediyorum. Ho, kurabiye çıktı. Ah, zaten kurabiye verecektim arkadaşlar ona. Şeker de vereyim sana. Ne kadar tatlı minnoş sesin var ya. Arkadaşlar bunlar bence çok iyi arkadaş olacak. Rapunzel de kıyafetini burada unutmuş. Geçen seferki kıyafetini burada unuttun Rapunzel. Şimdi bu sefer de bunu unutursun. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben bugün gerçekten çok eğlendim. Çok da özlemişim bu arada. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Al sana da kar küresi hediyesi. Ejderha. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenileri de atmayı unutmayın. Merhaba kedicik. Arkadaşlar kediciye verdiğim hediyeden şeker sınırsız çıkıyor. Bunda ne varmış? Çok harika bir kıyafet varmış. Başka ne varmış? Bakayım. Bu da son hediye olsun mu arkadaşlar? Ağaca koydum şeyi, kurabiyeyi. Aşırı güzel. Aa, bu ne bir yoyo. Çevir çevir fırlat. Ağaca geri takalım. Çok güzel bir yoyoymuş arkadaşlar. Herkese şeker yediriyorum. Ama çok da fazla şeker yemeyin, zararlı. Ben hiç yemem, ben hiç sevmem arkadaşlar. Köpeğimizin sesi <laughs> duyamadık hiç. Sana bir tane şeker versem de sesini duysam olur mu? Aa, şu ne kutusu? Orada yeni bir kutu gördüm. Bir dakika. Bu kıza da bayıldım bu arada ama uçamıyormuş arkadaşlar. Uçacak mı diye denedim. Uçamadı.
Bakın Rapunzel gerçekten harika bir şekilde uçuyor. Çok beğendim Rapunzel'in uçuşunu. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.